Ya tavuklara gelirse?
Bu tavuk niye çıkmıyor ya?
Veriyorum.
Gel kızım.
Ver. Eyvah.
Zehra.
He.
Şu e... dur neyse ben alayım.
Tamam.
Kolları al da ben oraya pürmüzle şey yaparsam yanmasınlar.
Niye Chaplin'e bak hala orada ya. Şuna bak şuna şuna. Allah'ım yarabbim. Anne.
Hı.
Koydum ben şunu. Ocak şeyi.
O kadar şey çok koymuşsun kızım. O kadar şey yer mi?
Bir tanesine cidden.
Ya şu tüpü açamadım.
Oh! Vay canına. Yer yaz geldiğinde de yapmıştık, çıtır çıtır bütün hepsi ölmüştü değil mi anne?
Hı hı.
Ondan sonra bir daha bitlemediler. Yaza kadar. Anne böyle kulübe yanmaz mı?
Aynı yere çok tutarsak yanar kızım.
Chaplin korktu. Baksana titriyor hayvan.
Bak bitlerin çıtır çıtır yandığını görüyor musun?
Evet.
Bu işlemi bir ayda iki ayda bir kez yapmanız gerekiyor. Çünkü tavuklar bitlendikçe bir de ahşap olunca aralara bu şekilde bitler hep e, doluyor.
Ay. Uy, ne oldu?
Çıktı. Çekilin çekilin. Çıkın.
Mira gel.
Çıkın çıkın oradan.
Uy.
Tüp falan patlar Allah korusun. Ay burası niye çıktı ya?
Geri takılmaz mı?
Çık.
Sıcak mı?
Çok da korkuyorum ben şimdi ya bundan. Sıcak değil de.
Anne dokunma dokunma. Anne yapma. Uy.
Burası sallanıp duruyordu ya şıkır şıkır.
Sonunda çıktı.
Hmm, sonunda çıktı.
Korkarak yapıyorduk her zaman.
Dur bakalım, sıkıştırsak duracak mı?
Ay patlamaz mı? Çok korkuyorum.
Hmm, hı. Tamam, yaşasın.
Yaşasın.
Kolaymış. Kolaymış, düğme gibi yaptık. İnşallah bir şey olmaz. Efendim.
Altın taş. Oo, kuşların uçuşa bak.
Tamam kızım. Dur bakayım. Sen de çık şuradan be oğlum, çık. Koyun can derdinde, kasap et derdinde, o da yiyecek derdinde.
Muhammed çık.
Muhammed.
Çık. Çık lan.
Çıkar mısın Muhammed Bey?
Çaprin yumurtaları düşürecek anne. Yumurtaları düşüreceksin oğlum dur. Allah'ım yarabbim ya.
Bak altın taş.
Ne can derdindeydi, kasap et derdindeydi.
Koyun. Bismillah.
Oh.
Şimdi tam giy Miray.
Aa!
Giy. Yani her şey böyle aa denmez. Kendi ayakkabını kendin giyebilir.
Anne kazlara gelir.
Aa, kırmışlar bile yumurtanın birini.
Hani. Anne.
Tamam, siz oradan çekilin, onlar bir çıksın.
Lan yukarı.
Zehra, görebiliyor musun beni?
Hı hı. Gelme şurada dur ablam.
Allah altın taş.
Hı hı. Biraz dur ablam, dikkat et bak bir şey olur. Bu şekilde her yeri yapmıyor.
Oo ağır be.
Ablacığım dur, kırılır bak, dikkat et dur. Yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyoruz ama biz kaz yumurtalı.
Kızım şurayı bir açar mısın?
Tamam. Aa, açılmıyor bura. Ay elim.
Tamam.
Korku.
Genelde burada yumurtladıkları için burası yumurtlama bölümü, folluk. Burada yattıkları için yumurtayı almaya çalıştığım zaman elime bit geliyor. İlaçlama, ilaçlama zamanına geldiğinde oradan da anlayabilirsiniz. Şimdi dışarı çıkayım. Şöyle duvarlarda yatarım çünkü yerlerde bile bazen olabiliyor.
Oy. Öyle böyle bir şey bu yani. Ana.
Yerleri ilaçladım çünkü kazlar orada gurka yattıkları için kazlar orada gurka yattıkları için e, bit onlara dolabilir. Bu yüzden de bayağı bir ay gibi bir süre yatacakları için kazlar bitlenip ölebilir yumurtaların üzerinde.
Kazlar mı ölür?
İlaçlamazsak bitler kazlara dolar. Tavuklar dışarı çıkıp geziyor ya, kazlar kalkamıyor.
Yumurtalar olduğu için.
Evet. Kızım şurayı tekrar bir açar mısın kapağı?
Tamam. Ay.
Korkma, ben şimdi hemen ucundan tutayım. Tamam, sen çek elini.
Oy. Çıtır çıtır ses geldi anne.
Evet.
Hı.
Aynı yere pürmüzü çok tutarsanız alev alabilir.
O yüzden çok tutmayın. Öyle. Anne tavanları da yapsana.
Yapıyorum kızım.
Ha? Işık gibi oldu, her yer gözüktü. Değil mi içerisinde? Olive olive. Anam kafana gelecek.
Heh. Şu yerlerde yapayım. Ondan sonra çıkalım.
Duvarları da yapıyoruz yine. Anne tavuk çıkmış. Bizim sarı siyah kız çıktı.
Hı, tamam.
Ay ben korktum.
Bu şekilde dış taraflarda yapıp kırmızı kapatacağım.
Çapla bak.
Çatıyı da yapıyoruz. Gerçekten tavuk tüyü çok illet bir şey arkadaşlar. Geçen sene aldığımda bir ay boyunca temizlemeye uğraştım. İçini bile badanaladım. Tavukları yıkadım sabunlu suyla.
Hepsi bir de parlak parlak oldu arkadaşlar.
Şuralarda yapalım da.
Yıkayınca.
Aa, kapatamıyorum Zehra.
Anne ciddi misin?